Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Merhaba Hasan.
Evet.
Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. Evet, herkes bir şeyler söyledi maçla ilgili. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, iki takım da bu maç için çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. İki takım da mükemmel durumda. Ama en mükemmel olan bakalım kim olacak?
Sevgili seyirciler, Fenerbahçe Altınordu mücadelesindeyiz. Brown. Verkaç başarılı. Tehlikeli sayılabilecek bir bölgeden taç kazandılar. Şimdi ortaladı. Bir kafa. Çeviremedi topu istediği gibi ve vuruş zayıf oldu. Amrabat. Amrabat. Nefis bir şut, klas bir kurtarış. İki klas hareket izledik.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Ceza sahasını ortaladı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Nilsson. Evet, ilk yarıda 15 dakikayı ardımıza bıraktık değerli izleyiciler. Araya bir pas tehlike yaratır. Etkili bir kafa. Gol, gol, gol! Fenerbahçe bu golle üstünlüğü sağladı. İsmail Kartal ve teknik heyet kulübede öğrencilerini alkışlıyor. Sarı Kanaryalar önde.
Böyle bir orta bana gelsin ben de atarım. Şahane bir orta kesti içeriye, tam kafaya, adresi iyi, Adili Tayyip yolladı topu. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. Çizgiye doğru boş alan attı pası. Son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi. Hemen yaptı ortayı. Top dışarıda, korner. Şimdi ortaladı. Şık bir kafa. Enfes vurdu ama şans perileri yanında değil.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Nilsson. İrfan. Evet, bir asisti var maçta. Fred. Mücadelede 30 dakikayı ardımızda bıraktık. İleri oynadı. Nilsson. İrfan. Bayrak havada, offside. Pası aldı. Atak devam ediyor. İlk yarıda artık son 5 dakika içerisindeyiz değerli izleyiciler. Skor tabelasında dengelerin değiştiğini görüyoruz. Birkaç dakika sonra ilk yarının son düdüğü çalacak.
Eklenen süre 2 dakika.
Juan. Sol. Düdük geldi. Serbest vuruş kararı var hakemin. Evet, sarı gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi.
Hakemin düdüğüyle ilk 45 dakika sona erdi. İlk yarı sonucu 1-0'dı. İkinci yarı nasıl bir taktik uygulayacak iki takım? Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi? Göreceğiz. Mücadelede ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar. Fenerbahçe Altınordu mücadelesindeyiz. Nilsson pasın geçmesine izin vermedi. Amrabat. Atanda Yusuf. Çerçeveyi bulmadı vuruş. Kaleci vuruşu ile maç devam ediyor. Juan. Topa değil rakibine bir müdahale oldu ve faul. Amrabat. Anderson. Topla ilerliyor. Jussi. Offside bayrağı havada yan hakemin ve beraberlik şansı kaçtı. Kötü pas kestiler. Pas istemişti, şimdi aldı. Müthiş bir pas. Kaleye bakıyor. %100 gol pozisyonu ve gol! Affetmedi. Bu gol zafer golü mü olacak? Herkes son düdüğü bekliyor. İşte hep söylediğimiz takım oyunu, takım ruhu bu. Dayanışma olunca, birlikte hareket edince ortaya bu güzel gol çıktı.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Anderson. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Nilsson. Juan ve gol! Bu da gol oldu. Gol yağmuru var adeta. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. Skor 3-0.
23 numara, 24 numara, 5 numara,
İsmail. İleri oynadı. Kenara güzel pas. Ara pası. Araya girdi ve kazandı topu.
90 dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.